Selamlar, hoş geldiniz. Near ekosistemindeki dApp inceleme serisinde ikinci videomuzda PikeSpeak olacak. Bu videoda PikeSpeak'teki güncellemeleri, validatör ve delegatörleri, R A G yapmış bir uygulamanın hareketlerini takip etme ve yakma adresine bu zamana kadar gönderilmiş tokenleri inceleyeceğiz. PikeSpeak ilk videodan sonra yeniden bir güncelleme aldı ve sayfasında sık sık yeniliklerle karşımıza çıkıyor. Bu kez iki önemli yenilik geldi. Birincisi Top Account Creator, yani en çok Near cüzdan oluşturan uygulamalar. İkincisi Refinance üzerindeki farming ve meme farming durumunuzu anlık olarak size gösteriyor. Ana sayfa üzerindeki Top Account Creator bölümünde açık ara farkla Here T G ve Kaiching uygulamalarından üretilen Near adresleri ilk iki sırada yer alıyor. PlayEmber ve Sweet uygulamaları da aktif bir şekilde kullanılmaya devam ediyor. Veriler son yedi günde oluşturulan hesapları gösteriyor. Son yedi günde Here üzerinde dört yüz on iki bin beş yüz yetmiş sekiz adet Near cüzdan oluşturulmuş. Kaiching üzerinde üç yüz kırk beş bin iki yüz otuz iki adet Near cüzdan oluşturmuş durumda. Refinance Farming durumunuzu görebilmek için Near cüzdan adresinizi arama çubuğuna yazıyoruz. Alt taraftaki DeFi Portfolio bölümünde Farming ve Meme Farming şeklinde iki bölüm bulunmaktadır. Farming bölümünde farm'a eklediğiniz tokenleri ve kazançları görebilirsiniz. Yine aynı şekilde Meme Farming bölümünde stake ettiğiniz meme token ve miktarı ile kazandığınız R E F ve Near miktarını görebilirsiniz. Sağ sütunda da stake ettiğiniz tokenların anlık piyasa değerini dolar cinsinden görebilirsiniz. Validators bölümünde şu anda iki yüz on bir node aktif bir şekilde çalışmaktadır. Stateless Validation adını verdikleri faz iki aşamasından sonra node sayısının artması bekleniyor. Toplamda beş yüz doksan üç milyon Near stake edilmiş durumda. Bunların beş yüz elli bir milyonu direct staking, yani direkt validatörler aracılığıyla kilitlenen tokenleri kapsıyor. Geri kalan tokenler liquid staking yöntemiyle kilitlenen Near'ları ifade ediyor. Liquid stake olarak yirmi bir milyon Near Linear'da, on dokuz milyon Near Metapool üzerinde, bir nokta iki milyon Near da Here Wallet üzerine stake edilmiş durumda. Validatörlerin bulunduğu listede hangi validatör delegatörlerden ne kadar fee kesiyor, kendisine ne kadar Near stake edilmiş, hangi liquid stake uygulamaları kendisini kullanıyor, kaç delegatör kendisine Near stake etmiş gibi bilgileri bulabilirsiniz. Sayfa uzun olduğu için isterseniz C S V olarak dosyayı kaydedip filtreleme yöntemiyle Excel'de detaylı bir analiz yapabilirsiniz. Benim kullandığım Zavadil validatörü en az fee kesen validatörlerden biri. Üzerinde yirmi bir milyondan fazla Near stake edilmiş durumda. yedi bin sekiz yüz altmış bir Near kullanıcısı Near'larını Zavadil'e stake etmiş durumda.
Bir alt bölümde Liquid Stake yöntemini kullanan uygulamaların verileri bulunmakta. Liquid Stake yönteminde uygulama kullanıcı yerine otomatik validatör seçimi yapıyor. Örneğin Linear kendisine kilitlenen yirmi bir milyon Near'ı yüz kırk iki validatöre dağıtmış ve kullanıcılarına kendi uygulamaları üzerinde bu şekilde bir A P Y oranı çıkartıyor. Alt taraftaki Stader birkaç ay önce Near Stake uygulamalarından vazgeçti. Kullanıcılarına defalarca Near'larınızı çekin diye uyarıda bulundu. Ancak hala iki yüz elli yedi bin Near Stader üzerinden çekilmemiş gözüküyor. Bu da önemli bir veri. Near'daki burn adresi altmış dört tane sıfırdan oluşan adrestir. Buraya gönderilen tokenler sonsuza kadar ulaşılamaz. Balans kısmındaki bölümde hangi tokenlerin yakıldığını görebilirsiniz. History bölümünde son zamanlarda yakılan tokenleri görebilirsiniz. En son Near kurucularından Ilya yaklaşık değeri dört bin doların üzerinde olan Black Dragon'u yakarak holderlarına destek olmuştur. Near'daki en son yaşanan rug olayı Near Boss üzerinde kutu açılımı metodu ile satışı yapılan meme token'dir. Daha önce LOL token'in yaptığı satış biçiminin aynısını denemiş, bu kez kutularda Near yerine Near ekosistemindeki meme tokenler vardı. Etkinlik bitiminden sonra kutulardan topladığı altı yüz yirmi dokuz Near'ı Near Meme havuzuna atması beklenen kişi ya da kişiler dakikalar önce oluşturulmuş çakma Ref Finance adresini atarak dolandırıldığını iddia etmiştir. Bu tokenler birkaç kez oradan oraya gönderilerek aslında kendilerinin kandırılmadığını ve kullanıcılarını dolandırdığı anlaşılmıştır. Şimdi bu işlemler silsilesini takip edelim. Rug yapılan meme token'ın smart contract adresi memico nokta near. Etkinlik sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde bitti. Kutuda açılmayan meme tokenler onların vaadiyle yakılacaktı. Saat on beş yirmi bir itibariyle beş yüz milyonun üzerinde meme token yakma adresiyle gönderilmiş. Etkinlik saat üç gibi bitiyor. Elinde kalan tüm meme tokenler Shih Tzu, Long, Black Dragon, Neko gibi meme tokenler Near'a çevriliyor. Ve açılmayan tüm meme tokenler yakma adresine gönderiliyor. Kutulardan kazanılan ve havuz oluşturmak için kullanılacak altı yüz yirmi dokuz Near çakma Ref Finance adresine gönderiliyor. Bu işlem saat on altı on üçte yapılıyor. Çakma Ref Finance adresi de on altı sıfır altıda oluşturuluyor. Yani dakikalar önce. Buradan başka adrese, Oradan başka adrese ve son olarak Kraken borsasındaki bir adres olarak gözüken ve on milyonun üzerinde Near token bulunan bir adrese geliyor. Umarız bu Near'da yaşanan son rug olayı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.